İstatistiksel araştırma süreci bölümün ilk konusunda veri kavramını öğrenmek için dedektiflik yapacağız. Dedektif de biliyorsunuz ipuçları toplar ve bir sonuca varır. En çok hangi rengi seviyorsun? Mavi, yeşil, sarı, pembe, turuncu, mor, beyaz. Siz de cevap verdiniz. Sizce bu soruyu neden sormuşlardır? Evet, veri elde etmek için. Peki bu veriyi ne yapacaktır? Üreteceği kıyafette, defterde, çantada kullanabilir, değil mi? Dedektifimizle birlikte şu sorulara cevap arayacağız. Veri nedir? Veri neden toplanır? Nasıl toplanır? Ve veri türleri nelerdir? Bakalım veri neymiş? Yolculuk ve araştırma başlasın o zaman. Veri, aslında bir sürü küçük bilginin bir araya gelmiş halidir. Bazen bu bilgiler kelimeler olur, bazen sayılar. Bu veriler bir araştırma sorusunu yanıtlamak, bir fikri test etmek veya bir durumu açıklamak için kullanılır. Bir sınıftaki öğrencilerin notları, bir şirketin aylık satış rakamları, bir hastalığa sahip bireylerin tansiyon değerleri, bir anket soruna verilen cevaplar. Sorun çözmek, gelişmek, belirleme yapmak için veri toplanır. Öğrencilerin okulu neden sevmediklerini belirleyip bu sorunu çözmek için anket, gözlem ve benzeri yapılır. Veri toplanır. Sonrasında bu verilerle bir belirleme yani tespit yapılır. Bu tespite göre de çözüm yolları aranır. Okulun okuma alışkanlığının neden düşük olduğunu öğrenmek için hastalığın nedeni nedir? Şehrin çocuk parkı ihtiyacını belirlemek, şehirdeki nüfusunun azalmasını öğrenmek, satacağı ürünün alıcısı var mı? Veri toplama yolları şunlardır. Anketlerle toplanır. Araştırma amacımıza uygun kişilere anket soruları sorularak elde edilir. Gözlem yaparak veri elde ederiz. Amacımıza uygun kişileri, olayları tarafsız bir şekilde gözlemleriz. Deney yaparak veri elde edilir. Veri türleri iki çeşittir. Kategorik veri dediğimiz türü şudur. Sorduğunuz sorularda ne, hangisi gibi sorular soruyorsak ve cevap olarak da bir isim, nesne, özellik alıyorsak bunlara kategorik veri deriz. Örneklersek eğer, hangi mevsimi seviyorsun sorusuna ilkbahar, yaz, sonbahar, kış cevaplarından biri verilecektir. Başka bir örnek ise saçınızın şekli nasıl diye sorduğumuzda cevaplarımız düz, kıvırcık, dalgalı cevapları alırız. Bu tür verilere kategorik veri denir.
Diğer veri türü ise nicel yani sayısal veridir. Sınıftaki öğrenci sayısı, öğrencilerin boy uzunlukları, bir ayda okunan kitap sayısı, bir yıldaki yağışlı gün sayısı gibi aldığımız bulduğumuz cevaplar sayılarla ifade ediliyorsa buna nicel veri deriz. Soruyu da kaç diye sorarız. Günde kaç dilim ekmek yersin? Ayda enerji tüketimine kaç lira ödüyorsun? Evet, dedektifimizle bu dersteki arama ve yolculuğun sonuna geldik. Topladığımız bilgileri özetleyelim şimdi. Bir amaç için anket, gözlem ve deney gibi araştırmalarla bulduğumuz bilgilere veri diyoruz. Veri iki çeşittir. Sayıları araştırıp bulduysak nicel veri diyoruz. Boyumuz, kilomuz, sayfa sayısı, sınavdan alınan puan gibi. Sevilen meyve, renk, göz rengi, cinsiyet, yani ne sorusuna verilen cevaplarla bulduğumuz verilere kategorik veri diyoruz.